Herkese merhabalar. Bugün e, I S T Q B videosuyla sizlerle birlikteyim. I S T Q B nedir? I S T Q B'nin aşamaları nelerdir? I S T Q B sınavını alırsak bize ne gibi bir artısı olacak? Sınav süresi, sınav soruları ve benzeri konular üzerine bu videoyu sizler için hazırladım. E, dilerseniz hızlı bir şekilde I S T Q B'nin tanımıyla başlayalım. Uzun adı International Software Testing Qualification Boards diye geçiyor. I S T Q B biz kısa adıyla bilsek de genelde bu şekilde geçiyor. I S T Q B'nin önemi e, neden bu kadar önemli? Çünkü international bir sertifika, uluslararası bir sertifika olması ve e, testerların, Q A'lerin e, bu alanda yeni başlamış veya alan değiştirip e, kurs alıp bu alana çalışmaya başlayacak insanların alması gereken bir sertifika olarak görüyorum. İş ilanlarında çok görmeye başladım bu aralar LinkedIn'de, Xing'de. Hani zorunlu olmasa bile bir avantaj sağlıyor. I S T Q B sertifikası, Foundation Level sertifikası veya Advanced Level e, Senior arayanlar için Advanced Level Test Manager sertifikası olanlar için önemli bir e, avantaj. Bu elinizi güçlendirebilir iş ilanlarında, mülakat süreçlerinde. E, çünkü bazı mesela büyük I T firmaları ya da danışmanlık firmaları sizin sertifikanızın olmasını kendilerine artı olarak görüyor. Çünkü benim şu kadar sertifikalı mühendisim, elemanım var deyip e, piyasaya o şekilde çıkıp o şekilde projeler alabiliyor. Hani bu sizin elinizi de güçlendirdiği gibi firmanın da elini güçlendiriyor. O yüzden bir tercih sebebidir. O yüzden I S T Q B e, Foundation Level'ı en azından alıp biraz tecrübe edindikten sonra kariyerine Agile alanında veya Advanced Level Test Manager noktasında gitmek isteyenler veya spesifik alanda ilerlemek isteyenler e, haritaya bakarak oradan ilerleyebilir, yolunu çizebilir. E, daha önceki zaten sıfırdan yazılım test mühendisliği bir ve iki videolarımda veya iyi bir yazılım test mühendisi olabilmek için gerekli özellikler diye bir Medium yazım vardı. Onları takip ederseniz orada da zaten I S T Q B'nin önemine bahsetmiştim. I S T Q B'nin dışında da zaten uluslararası geçerli olan iki sertifika daha var ama onlar I S T Q B kadar popüler ve e, dünyada yaygın olmadığı için sadece I S T Q B'ye yoğunlaşıyorum bu videoda ve diğer videolarımda, yazımda. Şimdi I S T Q B'nin aşamalarından başlayalım dilerseniz. I S T Q B'nin e, sınav aşamaları Core, Advanced ve e, Specialist diye geçiyor. Bu üç ana başlıkta da zaten en alt zeminde Foundation Level sertifikası var. E, I S T Q B'nin kendi sitesine gittiğinizde o haritaya bakabilirsiniz. O haritada e, zaten detayları öğrenebilirsiniz. Foundation Level sertifikasını aldıktan sonra kariyerinize nasıl gitmek istiyorsanız o haritaya bakarak yönlendirebilirsiniz.
E, Foundation Level'dan başlayalım, en alt seviyeden. Foundation Level sertifikası hakkında e, internette bir sürü kaynak bulabilirsiniz arkadaşlar. Türkçe veya İngilizce. Çünkü diğer sınavlara nazaran Foundation Level e, hakkında birçok kaynak bulunabilen bir e, sınav türü. Çünkü diğer sınavlar gerçekten çok kaynağı olmayan, e, ulaşılması biraz zor diğer e, sınavlar, yani Foundation Level'a göre. Foundation Level sınavına girmek isteyenler, Türkiye'den bizi izleyen varsa ya da Türkiye'de sınava girecek olanlar varsa e, Turkish Testing Board sisteminden veya testeryou aracılığıyla online sınavlarınıza kayıt yapıp online da girebilirsiniz, offline da sınavlara girebilirsiniz. Çünkü koronanın başlamasıyla birlikte artık I S T Q B e, aldığı kararla sınavları artık online da yapabileceğini duyurmuştu. Bu yüzden artık sınav gününü, saatini seçip e, parasını ödedikten sonra kayıt olup online sınava girebilirsiniz. Online sınavın kurallarını açıkçası Türkiye için çok bilmesem de Almanya için şöyle söyleyebilirim. E, kamerayla odanızı, sınava gireceğiniz alanı gösterdikten sonra herhangi bir kağıt kalem kullanamıyorsunuz. E, sadece mouse'la soruları cevaplayıp sınavı bitiriyorsunuz ve sonrasında sistem zaten sınavı bitirdikten sonra size otomatik sonucu gönderiyor. Ancak Türkiye'de bu durum nasıldır bilemiyorum. Eğer bilenler varsa detaylı bir şekilde e, yorum kısmına yazarsa bizi de aydınlatmış olur. Yani burada kağıt kalem kullanabiliyor musunuz? Yoksa kullanmadan aynı bizimki gibi direkt odayı gösterip sınavı yapıyor musunuz? Bunları e, bizimle paylaşırsanız güzel olur. Onun dışında Foundation Level e, sınav süresi yaklaşık bir saat. Minimum e, yirmi altı doğru yapmanız gerekiyor sınavı geçebilmeniz için. Zaten sınavda kırk soru var. E, bunun dışında sınava Türkçe girecekseniz e, bir saat ama Türkçe dışında bir dilde giriyorsanız, Türkiye'den izleyenler veya Türkiye'de sınava girecekler için söyleyeyim, on beş dakika ek süre oluyor. Almanya'da mesela sınava girerken bir saat on beş dakikaydı. Çünkü Almanca dilinde girmiyorduk. İngilizce giriyorduk yine. Yani kendi dilinizde girmiyorsanız ekstra bir süreniz oluyor. Ee, I S T Q B Foundation Level kısmında neler soruluyor? Ee, genelde basit temel, e, test kavramlarını, test tekniklerini, test araçlarını, e, test konseptlerini anlayabileceğiniz konu başlıkları üzerinden sorular soruluyor. Bunlara örnek vermek gerekirse, e, tecrübeye dayalı test teknikleri olabilir, e, teknik sorular olabilir ya da işte statik analize örnek, e, sorular gelebilir. Bu tarz sorularla karşılaşabilirsiniz Foundation Level, e, sınavında. Kısaca da konu başlıklarını şöyle sizlere de aktaralım. E, temel test teknikleri, statik test, e, test yönetimi, test tool'ları, e, test araçları ve e, test yaşam döngüsü, yani Software Development Test Life Cycle diyebiliriz. Bu konu başlıkları üzerine sizlere soru gelecekler. Senaryo verip bu senaryo hangi test prensibine uygun ve benzeri sorularla karşılaşabilirsiniz Foundation Level sınavında. Onun dışında gelelim e, bundan sonraki aşamalara. Diyelim Foundation Level sınavını geçtiniz, sertifikayı aldınız. Ama ben hemen e, işte atıyorum Agile ile alakalı bir sertifika alayım veya işte atıyorum Advanced Level Test Manager sertifikasını alayım veya e, Specialist kısmından bir sertifika alayım diyebilirsiniz, alabilirsiniz de çalışarak. Ancak benim size tavsiyem Foundation Level sertifikasını aldıktan sonra biraz iş tecrübenizin olması. Çünkü orada öğrenmiş olduğunuz teorik bilgi iş hayatınızda uygularsanız bundan sonra alacağınız sertifikalar onun üzerine birkaç konu eklenerek geliyor. Ben mesela Advanced Level Test Manager sertifikasını almıştım Foundation Level'dan sonra. Ee, beni şu an çalıştığım, şu anki şirketim e, bu sertifika almam konusunda desteklemişti ve bir kursa göndermişti beş günlük. Zaten genelde kurslar üç gün, dört gün, beş gün olarak sürüyor. beş gün eğitim oluyor. Zaten sonunda da sınav oluyor. Bu e, sınavda gitmemin sebeplerinden bir tanesi de hani birincisi şirketin bu kursa gittikten sonra e, kursun sağlamış olduğu materyaller benim e, sınava çalışmamda çok etkili oldu. Çünkü dediğim gibi başta videonun başında Foundation Level ile alakalı bir sürü kaynak bulabilirsiniz ama Advanced Level ile alakalı, yani o alanda ben çok kaynak bulamadım. Bu yüzden e, kursa göndermişti firma. E, beş gün eğitim ve sonunda da sınav olmuştu. E, o kurs sağ olsun kendisi bir kaynak hazırlamış, bir kitapçık hazırlamış. yedi tane konu başlığını örneklerle, örnek soru cevaplarla e, bir kitapçık haline getirmiş, bizlere vermişti kursa katılanlara. Biz de o kitap üzerinden çalışmıştık. O kitapta istediğimiz notları aldık. Zaten sınavda da e, örnek soru cevapları çözerek hem Foundation Level hem Advanced Level Test Manager veya diğer sertifika sınavlar için benzer sorular çıkıyor arkadaşlar. Yani çok öyle aman aman uçuk kaçık sorular olmasa da benzer sorular çıkıyor. Hani Foundation Level'da dediğim gibi birçok kaynak var demiştim. YouTube'da izleyebilirsiniz. Udemy'den ders alabilirsiniz. Hani bunlardan en önemlisi mesela Ozan İlhan'ın soru seti olabilir. Onu inceleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Benzer sınava yakın sorular çıkabiliyor orada. Çünkü iyi analiz edilip iyi bir video serisi hazırlanmış. E, ama bu Advanced Level'da çok mümkün olmasa da e, bireysel çalışmanız veya bir kursa gidip kursun kaynak hazırlaması gerekiyor. Bu noktada ben e, şanslıydım. Almanya'da, Berlin'de offline olarak katıldım. Ama online katılımda biliyordu. Ama ben daha çok offline katılıp hani yazıp çizerek, e, not alarak katılmayı tercih etmiştim. Güzel bir beş gün geçirdim. Orada işte e, Foundation Level'da öğrendiğimiz konu başlıklarının üzerine yeni konu başlıklar değil de sadece e, mesela test yönetimi var ama test yönetiminin dışında e, insan yönetimi gibi ince e, sorular da gelebiliyordu. Sadece siz artık orada Advanced Level Test Manager sertifikasını aldıktan sonra e, farklı bir aşamaya geçiyorsunuz. Artık sorumluluk, e, yöneticilik, e, daha çok insan ilişkileri, hani bu tarz testle alakalı kısımlar olsa da biraz da soft skill ile alakalı kısmı da ihmal etmemek gerekiyor. E, o yüzden bu sertifikanın önemi de bir başka. Çünkü bu sertifikayı aldıktan sonra artık sizin rolleriniz, görevleriniz, sorumluluklarınız da değişiyor. Ne gibi? Mesela test organizasyonu için oluşturulan misyon, hedefler, test süreçleri, bunların belirlenmesinde rol alıyorsunuz. Risk tanımlamada e, önemli e, roller alıyorsunuz. Risk analizi, risk tanımlama ve benzeri veya organizasyon içi politikaları, standartları, test standartı, Q A standartlarını oluşturma noktasında e, sorumluluklar alıyorsunuz. Proje hedeflerine ulaşmak için hmm, test faaliyetlerini sürekli olarak izlemek, kontrol etmek, e, test ekibindeki beceri ve kaynakları e, inceleyip o seviyeyi artırmaya yönelik çalışmalar yapmanız gerekiyor. Yani bunları e, bir şekilde sağlamanız gerekiyor. Yani bu sertifikayı aldıktan sonra sorumluluk bu noktada artıyor. Gelelim e, Advanced Level Test Manager sertifikasında kaç soru var, kaç soru doğru yapmamız gerekiyor ve kaç dakikamız var, bunları anlatalım hemen. E, Advanced Level Test Manager sertifikasında altmış beş soru var. E, yani bu da yüz on beş puanın yüzde altmış beşini, yaklaşık yetmiş beş puanın alınması gerekiyor geçerli e, sınavı geçebilmek için. Onun dışında e, yüz seksen dakika sınav süresi ama dediğim gibi eğer ki ana dilde girmiyorsanız bir kırk beş dakika daha ekleniyor ve toplam iki yüz yirmi beş dakika bir süreniz oluyor altmış beş soru için. Yani gerçekten az önce kırk soru bir saat, altmış beş soru iki yüz yirmi beş dakika. Yani arada çok ciddi bir e, fark var. Çünkü sorular çok uzun oluyor. Aşırı e, senaryolar veriliyor. Yani bir sayfada bir soru oluyor, öyle düşünün. O, o soruları okuyup o soruları iyi bir şekilde analiz edip yapmanız gerekiyor. E, onun dışında Advanced Level Test Manager e, sınavında konu başlıklarından birkaç tanesi hatırladığım kadarını söyleyeyim. E, şey vardı, Defect e, Management vardı, e, Test Management vardı, Review vardı, Test Process vardı, Improving hmm, Test Process, yani test süreçlerini iyileştirme, geliştirme vardı. Test araçları ve otomasyon teknikleri vardı. Yani aklımda kalan konu başlıkları bunlardı. Zaten Foundation Level'a yakın ama bir tık e, üstü oluyor.
Onun dışında e, bu almış olduğum Advanced Level Test Manager sertifikasının bir üstü var, Expert. Ama onu almak biraz zaman isteyecek çünkü ciddi bir tecrübe, ciddi bir altyapıyla o sınava, o sertifikaya hazırlanmak gerekiyor. Artık onu aldıktan sonra zaten e, daha çok yönetici pozisyonunda olan insanlar etkili olabilir. E, videoyu da çok uzatmak istemiyorum. I S T Q B nedir, önemi nedir, e, Foundation Level sınav süreçlerinden, Advanced Level Test Manager sınav süreçlerinden kısaca bahsetmeye çalıştım. Umarım e, faydalı olmuştur. E, I S T Q B sınavını geçmek isteyenler, I S T Q B'yi almak isteyenlere şimdiden başarılar diliyorum. E, kariyerlerine güzel yön vermek isteyenler bu sertifikayı almalı e, ve iyi bir gelecek adına temel seviyeden başlayıp sonrasında e, çizeceğiniz yol haritasına göre, kariyer haritanıza göre sertifikaları almanızı tavsiye ediyorum. E, şimdiden herkese tekrar başarılar diliyorum. Videonun e, içerisinde de dediğim gibi e, önemli gördüğüm linkleri açıklama kısmına bırakacağım. Türkiye'de online sınava girenler de kuralları, detayları lütfen yorum kısmına yazarsa bizi de bilgilendirmiş, aydınlatmış olurlar. Şimdilik benim anlatacaklarım I S T Q B ile bu ilgili bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Herkese başarılar ve kolay gelsin. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.